Bu derste dilimleyiciden ya da slicer'dan bahsedeceğim. Gerçekten çok güzel bir özellik. Hemen örnek üstünden gidelim. Yine bir işte fabrikanın ne diyelim müşteri bazında çıkan hatalarını bu şekilde yazmışız, değil mi? Şimdi bu listeyi mesela örneğin Beko, hatta Beko müşteri demişiz ya, proje diyelim, buna daha mantıklı olur. Mesela Beko 20 projesi için sadece hataları görmek istiyorsam buradan hemen listelemeden birazcık büyütelim şöyle. Evet. Listelemeden seçip şey yapabilirim yani hani işte burada çok bu hatalar varmış, bu kadar parça kontrol edilmiş vesaire vesaire. Sonra da listelemeyi kaldırabilirim, değil mi? Şimdi bunun daha kolay bir yolu var. Örneğin şuraya gelelim. Yani listenin herhangi bir yerine, tamam mı? Ekle diyelim. Bakın burada dilimleyici de var. Dilimleyici ya da slicer. Buraya tıkladığınız zaman listenin herhangi bir yerine tıklamanız yeterli bu arada. Örneğin diyorum ki mesela bir, hatta projeden yaptık ya, projeyi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bize bir tane böyle bir ne diyelim menü getirdi. Hani daha hızlı listelerde tercih yapmak için. Mesela demin Beko 20'yi gördük ya, buradan da seçebiliriz. Ya da buraya tıkladığımız zaman bütün Beko 20 hatalarını görebiliriz. Buradan kaldırıyorsunuz. Mesela sadece Beko 20 olmasın da Beko'nun bütün projeleri olsun. Şuradan çoklu seçme özelliği var. Şuraya tıklarsanız. Ya da bakın şurada zaten yazıyor. Alt artı S demiş. Yani bilmiyorum. Belki ben MacBook kullanıyorum. Belki farklıdır ama şuradan toplu seçme şuraya tıklıyorsunuz. Sonra teker teker istediğiniz dataları seçiyorsunuz. Tamam. Yani böyle bir özelliği var. Örneğin tabii bu özelliklerden, bu dilimleyicilerden bir sürü ekleyebilirsiniz. Mesela sadece o olmasın. Pardon, çok affedersiniz. Şuraya gelelim. Mesela ne olsun? Vardiya bazında da olsun mesela. Yani gerçekten çok kullanışlı bir özellik bu. Mesela bunu buraya çektiniz diyelim. Tamam mı? Şunu birazcık şöyle yapalım. Mesela işte yöneticiniz ya da siz bu analizi yaparken ya şu Vestel müşterisinde mesela ne sorunlar var? Sadece Vestel'ler kaldı. Çok pardon, affedersiniz. Ben ters anlatıyorum. Şu anda hepsi seçili. Değil mi? Şunları kaldıralım.
Şu anda sadece Vestel 01 ve 02 projeleri kaldı. Ama bir yanına dilimleyici daha ekleyerek mesela ya sadece A vardiyasını da görebilirsiniz. Ya da sadece B vardiyasındaki çıkan hataları da görebilirsiniz. Ya da A ve B vardiyalarını görebilirsiniz. Yani mantık bu. Birden fazla dilimleyici ekleyerek, yani böyle çok kullanışlı. Mesela dashboardlarda bunlar çok kullanılıyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunun dışında mesela şunları kapatalım. Yani bütün dataları görüyoruz şu anda. Örneğin buraya tıkladığınız zaman dilimleyiciye gelin. Burada mesela görüntülerini değiştirebilirsiniz. Dilimleyici ayarlarına girelim. Yani burada çok önemli bir şey yok. Yani resim yazısı falan filan çok önemli. Yani şuradaki ismi değiştirmek için. Hatta hazır açmışken değiştirelim. Mesela proje bazında yazarsanız burası proje bazında neden olmadı? Şuraya gelelim. Tamam, şimdi oldu. Yani formatını, şu üzerindeki yazıyı şuradaki yere tıklayıp slicer ya da dilimleyici seçtiğiniz zaman bir şekilde bunları istediğiniz gibi, yani bu listeleri düzenleyebilirsiniz. Şimdi esas güzel özellik şu. Şimdi bunları kaldıralım isterseniz, tamam mı? Kes diyelim, bunları gönderelim. Bunları anlatmadım varsayın. Şimdi hızlıca gelelim. Şuna bir pivot tablo oluşturalım. Tamam mı? Örneğin vardiya bazında, tamam mı? İşte operatörlerin, hadi diyelim ki kontrol ettiği parçalar olsun. Tamam mı? Kontrol, parça kontrol ettiği olsun. Bunu da bir tane hemen yanına ekle diyelim ve pivot chart diyelim. Bir tane de pivot olsun. Tamam. Yani A vardiyasında işte Ali'nin veyahut da şöyle yapsak, tasarım, grafik türünü yok. Şöyle yapalım. Satır sütunu değiştirelim. Mesela bu olsun ya. Boş verin. Yani A vardiyasında en çok kim kontrol etmiş? B vardiyasında en çok kim kontrol etmiş? Çok önemli değil. Böyle bir grafik var. Böyle bir pivot tablo var. Şunu şöyle yapalım. Tamam mı? Şimdi siz buraya gelip yine tekrar ekle ve dilimleyici de slicer eklediğinizi düşünün.
Tamam mı? Mesela proje bazında bir, hani ben burada sadece toplam bakılan parçayı ve şeyi görüyorum değil mi grafikten? Şimdi tamam diyelim mesela. Bakın şu anda bütün projeleri kapsıyor ya. Örneğin ben sadece oh, yok şunu ve şunu, özür dilerim, şunu ve şunu görmek istiyorum. Mesela sadece Beko'yu seçersem A, B, C vardiyasında kontrol edilen Beko 20 ve Beko 40'ın parçalarını görebilirim. Şunu kaldıralım. Mesela şu anda A vardiyasında, hatta şunlara şöyle data label eklesek mi? Veri seç. Yok, kalsın şimdi. Boş. Çok önemli değil. Yani siz pivot tablo ya da grafik kullandığınız zaman dilimleyici ekleyerek, tamam mı? Hatta mesela şey yapalım. Bir tane daha ekleyelim. Mesela tekrar buraya gelelim. Bunu kapatalım. Mesela ekle, dilimleyici ya da slicer, tarih diyelim mesela. Tamam'a tıklayalım. Hop. Buradaki istediğiniz gün, tamam mı? Şeyde mesela atıyorum ayın 4'ünü görmek istiyorsunuz. Tamam mı? Ayın 4'ünde kontrol edilen parça bu. Ayın mesela 13'ünde. Tabii bu projeden. Şunun hepsini şöyle seçelim. Ayın 5'inde kontrol edilmiş. Ayın 3'ünde bu iki proje kontrol edilmiş ve Ali ve Merve tarafından kontrol edilmiş gibi birden fazla slicer ekleyerek de siz hem pivot tablonuzu hem de ondan oluşturduğunuz pivot grafiklerinizi, hatta özür dilerim şunlar kalsın çünkü ben bunları size bırakacağım. Şöyle geri gelelim. Düzenleyebilirsiniz. Gayet kullanışlı bir özellik. Örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Teşekkür ederim.